Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Seyyid
Kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Uzun adam.
Uzun adam mı?
Minik adam.
Minik, uzun, şişman, güçlü. Arkadaşlar hadi oyunumuza geçelim. Evet, start diyoruz ve başlıyoruz. Aha. Yusroş, bu artıları topluyoruz. Güçlü. Aba. Anam anam gelme gelme. Yusra bak. Arkadaşlar olay şu. Burada güçleniyoruz. Güçlendikten sonra karşıdaki adama ulaşmaya çalışıyoruz. Aa, bunlar ne? Ana, biz bunları aşacağız. Karşıdaki adama gideceğiz. İyi bakalım, deneyelim. Sence yapabilir miyiz?
Evet. Şimdi ben.
Ben çok yapabileceğimi zannetmiyorum ama kızım sen oyna bakayım.
Şimdi ben.
Devam et bakayım. İkinci leveldeyiz. Karşıdaki çirkin robotla kavga edeceğiz. Bakalım yapabilir miyiz? Artı. Onu al aynen. Onu al. Yusra ne yaptın adama? Bas vurma. Soldaki. Bak soldaki. Sol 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 sol. Aynen. Yürü. O, zıpla orada zıpla. Oo, bir şey değil mi Yusra? Benden daha büyük oldun ha. Hadi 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 hadi. Aa! Kızım bir tane kalmıştı. Hadi sırayla bir ben bir sen.
Tamam.
Vay be. Hadi bakalım. Bakalım ben ne yapacağım. Şu an en çok Yusra yaptı. Yusra bu ne böyle? <laughs> Dombili. Evet Allah boyun bayağı uzadı. Bu ne? Ha, bunlar böyle bir şeyler veriyor. Tamam. Hadi oğlum yürü. Ya ikisini mi aldı? Ya 75 alacak. Oo. Oha, <laughs> Yusra bu ne? Vur oğlum vur vur vur. Yok seninki kadar yapabilir miyim? Oo! O düşürdük.
Ne kadar?
Yusra düşürdük. Kızım kazandık. Vay be, 3. bölümden hallettik bu işi. Devam et bakayım. Bakalım Yusra'şım da yenebilecek mi? Hadi kızım sen de başarabilirsin. Hadi ben Yusra'şıma güveniyorum arkadaşlar. Yusra'şı desteklediğinizi belirtmek için yorumlara Yusraş diye doldurun.
Niye? Ne oldu ya buna?
Yusra uzun olduk. Kayma kızım. Anam çarpma direğe.
Niye uzun oldu?
Direğe çarpma. İp gibi olduk. Topla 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 topla. Anam yanlış. Dolu yanlış. Neleri aldık biz öyle? Anam kirdan komşuya benzedi. Aa. Ama sana zor bölüm geldi. O yüzden sen bir kere daha oyna. Tamam mı canım? Lütfen. Şimdi artı 25'ten devam et. Aynen. 300 var orada. Sağ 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 sağ. Oo! Devam et. Bunları dokunma. Bunları dokunma. Kızım sağ sağ. Kırmızıları almayacaksın. Kırmızıları alma. Allah bölündü İsroş'um. Anam bölündü. Bölmeler de geldi. Küçücük kaldı.
Bir daha oynayacağım.
İyi oyna tamam kızım ya. Kızım o kırmızıların hiçbirini almayacaksın tamam mı?
Evet bak. Bak gene yeşilleri topla bakayım. Topla topla topla. Ana! İnce uzun oldu. Devam et. Kızım böldürdü kendini. Al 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 al. Soldan soldan. Kırmızıyı alma. Alma, küçülüyorsun. Alma, düz git düz git. Alma. Onları alma. Düz git soldan. Sol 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 duvara yanaş. Birazcık iyi geldin gene ha. Helal olsun. Devam et bakalım. Yusuf'um robot adama vurabilecek mi?
Bir daha oynayalım.
Maalesef. Maalesef ama şimdi ben de insanım. Benim de oynamam lazım birazcık yani. Benim canım çekti şimdi. İki bölümde oynuyorsun. Evet bakalım yapabilecek miyim? Evet. Başlayalım. Şuradan. Artıyı al.
Dümdüz git.
25'e al. 25'e al. Oo! Yusra bu ne, duvar gibi oldu adam. Aa! Çok şişmanladı. Aman ama Allah! Yusroş. Kızım. Bu ne oldu böyle? Kesin vuracağım. Kesin vuracağım. Allah Allah. Yürü bakayım canım. Vurduk. Vurduk. İndirdi. Harika.
Ama sen bir sürü indirdin.
Kızım sen ne indirirsin? Yıllardır oynuyoruz bebeğim. Bırak da o kadar dövelim adamı. <laughs> %100 şapka verdi. Tamam. Bak şimdi sen benim dediğimi dinlersen soldan, sağdan, soldan. Bak kırmızıları almıyorsun sakın. Sakın. Devam et. Devam et. Devam et. Ayda sakın. Allah patladı. Oo iyiydi. Tamam. Bir sol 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 sol. Sol. Ah kızım gene iyi olsun olsun iyi. Sen bir elde oyna ya. Sen güzel oynuyorsun. Aa çok az kalmıştı ama. Neredeyse başarıyorduk.
Şapka almak istiyorum ya.
Kız neye bastın ha? Orada şeylere basabiliyormuşuz. Solda solda solda. Kızım bak. Kırmızılar almıyor canım yavrum. Düz 70.
Almayacağım zaten.
Al bunu. Soldan gitti. Oo iyi, iyi. Tamam çok güzel oldu.
O 5'ti zaten ya.
Devam et. Devam et. Çok iyi gidiyorsun. Bakalım varabilecek misin? 11. levele kadar geldik. Devam et. Hadi. Evet. Ah be.
Bir daha oynayacağım.
Tamam iki tane kalmıştı ya. Yusroş. Dur dur. Basma kızım, bir şey yapacaktım oradan sana. Güç. Anam anam. Yeşilleri topla. Of of of. O ne yapıyorsun? Yusra bu ne? Eksi 50 sağdan. Bir sol sol. Aynen tamam pardon doğru. Bölme bir bölüyor olmaz. Bire bölünce ne çıkacak zaten. Hadi bakayım bebeğim. Hadi.
Bismillah.
Hadi. Hadi hadi.
Ya!
Evet.
Hayır dur. Vaa! Yusroş da vurdu. Tamam bunu da ben oynayayım bakayım ne oluyormuş. Bayağı verdi. Oo doldurdu. Devam et bakayım canım. Bak burada bunlardan var, tamam mı? Büyütme var, şey var.
Koşma, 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 koşma.
Koşma mı? Yok ya, uzunlama. Şundan alalım dur. Güçlendiriyoruz kendimizi ha. Şimdi.
Al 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 al.
İyi topladık. Anam bak bunlar vuruyor bize. Aha. Biz vurduk ona.
Öldü.
Yusra geçemeyeceğim bence.
Bir, bir, bir. <laughs>
Aha. Vurma sakın. Yeppa. Hadi bakayım yapabilir miyiz?
Hayır.
Çok zor. Anca kafamız gitti. Kafamız bile devam edemedi. <laughs> Oyna bakayım Yusra. Şimdi sen bu oyunu...
Keşke kafamızın da şey olsun.
Bir dakika dur, şunları geliştirin. Dur basma, tıklama mouse'la. Bırak bir tane. Bırak canım. Geliştirin bir dakika. Hangisini geliştirelim?
Koşma, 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 koşma.
Hızlı koşmanın anlamı yok. Bak. Şuna ver. Şuna ver. Şuna ver. Şuna ver. Bak şimdi şu genişleme. Genişleme çok önemli. Abo tamam başla. Şimdi güçlendik. Devam et. Devam et bakayım sağdan.
Baba kaça içtin?
Kızım sağdan git, sağdan. Bas sağdan. Bunlara dokunma hiç. Wow, devam et adamım. Sağdan. Sağ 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 sağ. Aynen. Onu almıyorsun. Devam et. Sol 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 sol. Yeşilleri indir cebine. Oo. <laughs> Sıra bu ne böyle be? Apartman gibi adam oldu. <laughs> Hadi geldi.
Abartman adam.
İşte bu be.
Yes!
Çak. Bam. İndirdik. Ama bir şey diyeceğim. Küçücük boyumuz var. Biz bunu nasıl indiriyoruz aşağıya? Ben anlamış değilim. Şey birazcık değişik bir oyun.
Ben ne ya?
<laughs> Bu oyun çok eğlenceliymiş ya. Beraber oynadığımız oyunları ben çok seviyorum arkadaşlar. Geliştir kızım. Tamam şimdi devam et. Al. Evet onu al. Bombaları alma. Soldan. Anam değiyordu. Bunu al. Sakın alma. Sakın üçe bölünüyorsun. Sakın. Hayır. Bekle. Evet. Allah kızım ne yaptın? <laughs> Kız. <laughs> Kalem ettin kalem. Al 25 al. Hangisini alacaksın? 25'i alamadın. 2'ye bölündün. <laughs> Hayır rüzgar uçuracak, ondan korkuyorum. Anam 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 anam. <laughs> Oyuna bak ya. Arkadaşlar uzun adam oyunumuzun
Sonuna geldik.
<laughs> devamının gelmesini istiyorsanız ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayın.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.